Mısır deyince aklına piramitler, Şarmaşıh, Nil Nehri mi geliyor? Evet, bunlar doğru. Fakat bilmen isterim ki Mısır inşaat sektöründe tamamen şu an devrim yapmış durumda. Arkanda görmüş olduğun Iconic Tower, Mısır'ın yeni başkenti CBD bölgesinde ve Afrika kıtasının en yüksek gökdeleni olma özelliğine sahip 385 metre yüksekliğiyle inşaatının %95'ini bitirmiş durumda. Ve onun yanı sıra da onlarca gökdelenin aynı bölgede inşası devam ediyor. Ben Aziz Türkmen, Balkan Homes'tan Mısır'dayız. Takipte kalın.